Varoluş yolculuğumuzda 60 yaşına ulaşmak, bizi geçmişi düşünmeye ve geleceğe hazırlanmaya zorlayan bir dönüm noktasını temsil eder. 5 temel unsurdan ilki fiziksel ve zihinsel sağlığın korunmasıdır. Zinde bir beden ve berrak bir zihin olmadan her deneyim bir pişmanlığa dönüşme riski taşır. Dengeli beslenmeye, düzenli egzersize ve gençleştirici dinlenmeye zaman ayırmak çok önemlidir. Mesele sadece hastalıklardan kaçınmak değil, aynı zamanda her yeni fırsatı coşku ve dirençle kucaklamamızı sağlayan hayati enerjiyi geliştirmektir. Kişinin kendine yatırım yapması, aynı zamanda meditasyon, okuma ve ilham verici insanlarla konuşma yoluyla zihnine özen göstermesi anlamına da gelir. Buna paralel olarak ikinci temel unsur insan ilişkileriyle ilgilidir. Yaşlandıkça kendimizi yalnız veya izole hissetmek kolaydır. Ancak sevgi dolu ve destekleyici bir ağın değeri daha da belirgin hale gelir. Gerçek dostluklar, güçlü aile bağları ve yerel topluluklara aktif katılım, huzurlu yaşlanmanın temel dayanaklarıdır. Her karşılaşma, her gülümseme ve her teselli sözü, zorluk zamanlarında ayakta kalan ve varlığımızı zenginleştiren duygusal bir doku oluşturur. Bu bağlamda teknoloji değerli bir müttefik olabilir. Dijital araçları kullanmayı öğrenmek, bir el sıkışmanın veya içten bir kucaklaşmanın sıcaklığını unutmadan teması sürdürmeyi ve yeni dünyaları keşfetmeyi mümkün kılar. Ayrıca, her fiziksel ve sosyal faaliyetin genel refahımız üzerinde doğrudan bir etkisi olduğunu unutmamak önemlidir. Araştırmalar, sadece fiziksel olarak değil, zihinsel olarak da aktif kalanların daha yüksek bir yaşam kalitesine sahip olduklarını ve günlük zorluklarla daha iyi başa çıkabildiklerini göstermektedir. Önleme, vücut bakımı ve sosyal etkileşime değer veren bir yaşam tarzını benimsemek, her yaşlı insanın yapması gereken bilinçli bir seçimdir. Kaybedecek zaman yoktur. Her gün kendini geliştirme, deneyimleme ve yalnızlık ve acının yerini neşe ve huzurun aldığı bir gelecek inşa etme fırsatı sunar. Bugünü ihmal etmeden geleceğe bakmak, 60 yaşına pişmanlıklarla dolu bir kalple ulaşmamanın sırrıdır. Sağlığımız ve ilişkilerimiz tüm kişisel gelişimimizin dayandığı temellerdir. Parkta bir yürüyüş ya da yakın bir arkadaşa telefon etmek gibi her küçük jest, uzun yaşam yolculuğunda büyük farklar yaratabilir. Bu iki boyutun öneminin farkına varmayı öğrenmek ve bunları günlük rutinimize entegre etmek çok önemlidir. Bu şekilde her deneyim, en basit olanı bile, varoluşumuzun mozaiğinde değerli bir parça haline gelir ve mutluluk ve kişisel tatmin tablosuna katkıda bulunur. Bu nedenle her günlük seçim gelecekteki esenlik için çok önemli hale gelir. Bugün başlayabileceğimiz şeyleri yarına ertelemememiz şarttır.
Düzenli fiziksel aktivite yapmak, besleyici bir diyet uygulamak ve ruhu zenginleştiren ilişkiler geliştirmek. Eski arkadaşlarla buluşmak, ilgi gruplarına katılmak ve tutkularınıza zaman ayırmak, aidiyet duygusunu ve içsel neşeyi besleyen eylemlerdir. Kendinize özen göstererek geçirdiğiniz her anın yarına yapılan bir yatırım olduğunu unutmayın. Geleceğin belirsizliğinin sizi felç etmesine izin vermeyin. Değişimi kucaklayın ve her zorluğu büyümek ve yaşam kalitenizi artırmak için bir fırsata dönüştürün. Canlılık ve sevgi dolu bir yarın inşa etmek için hiç tereddüt etmeden şimdi harekete geçin. Bugün yapacağınız her olumlu hareket, huzurlu ve tatmin edici bir geleceğin anahtarıdır. Mutluluğunuz sürekli ve içten bir yatırımı hak ediyor. Ertelemeyin, yarınlarınız için cesaret ve kararlılıkla hareket edin. Yaşam yolculuğunda 60 yaşından sonra pişmanlıklardan kaçınmanın üçüncü anahtarı, öğrenme tutkunuzu ve merakınızı canlı tutmaktır. Zaman daha yavaş geçiyor gibi görünse bile, yeni ufuklar keşfetmekten ve yeni deneyimlerle kendinizi zorlamaktan asla vazgeçmemelisiniz. İster yeni bir dil öğrenmek, ister ilgi duyduğunuz bir konuyu araştırmak ya da yaratıcı bir hobi edinmek olsun, öğrenme arzusu içsel canlılığı besleyen motordur. Öğrenilen her ders, derse dönüştürülen her hata, kişinin kişisel ve profesyonel yolculuğunun değerli bir parçası haline gelir. Zihin, tıpkı bir kas gibi çeşitli uyaranlarla sürekli olarak eğitilmelidir ve merak bunu yapmak için en iyi araçtır. Aynı şekilde dördüncü vazgeçilmez şey de hayata karşı manevi ve minnettar bir tutum benimsemektir. Maneviyatı benimsemek, belirli bir dine bağlı olmak anlamına gelmez. Daha ziyade varoluşa rehberlik eden ve deneyimlerimize anlam kazandıran daha yüksek bir gücün varlığını kabul etmek anlamına gelir. Günlük olarak şükran duymak, hayatın olumlu yönlerine odaklanmaya yardımcı olarak her zorluğu bir gelişim dersine ve her başarıyı bir kutlama nedenine dönüştürür. Bu anlamda meditasyon, dua ve hatta gün batımında basit bir düşünme anı bile kişinin kendisiyle ve evrenle olan bağını güçlendiren değerli ritüeller haline gelebilir. Tutku ve şükranla yaşamak, aynı zamanda belirsizlikle yaşamayı öğrenmek, her günün yeni zorluklar ve fırsatlar getirdiğini kabul etmek anlamına gelir. Bu açık zihniyet, kişinin değişimi huzurla kucaklamasına, her deneyimi büyümek ve kendini geliştirmek için bir fırsata dönüştürmesine olanak tanır. Merak ve maneviyat ateşini canlı tutmayı başaran yaşlılar, zorlukların üstesinden gelmenin, hayatın anlamının yeniden keşfedilmesine yol açtığı içsel yeniden doğuş hikayelerini sıklıkla anlatırlar. Bu tanıklıklar, zorlukların morallerini bozmasına izin vermeden, özgün bir şekilde yaşamak isteyen herkes için bir ilham kaynağıdır. Dahası, tutku ve şükran duygularını geliştirmek, kişinin kendi iç benliğiyle derin bir bağ kurmasını sağlayarak yeteneklerine olan güvenini ve kendini yeniden keşfetme becerisini güçlendirir. Böylece öğrenme ve büyüme arzusu, adım adım zaman algısını dönüştüren ve her anı değerli kılan bir kendini keşfetme yolu haline gelir. Meraklı olmanın ve yeni zorluklar aramanın yaş sınırı yoktur. Her gün yoğun ve farkındalıkla yaşanması gereken bir armağandır ve her deneyim, en küçüğü bile, kişinin kendi hikayesini benzersiz ve tekrarlanamaz bir şekilde yazmasına katkıda bulunur. Bu nedenle bu uygulamalara yer ve zaman ayırmak, bunları günlük rutine entegre etmek çok önemlidir. Kurslara, atölye çalışmalarına veya tartışma gruplarına katılmak, bilgi ve ruhsal gelişim için aynı tutkuyu paylaşan insanlarla tanışmak için bir fırsat olabilir. Önemli olan, hayatın her alanında yatan güzelliği keşfetme, anlama ve takdir etme arzusundan asla vazgeçmemektir. Ancak bu şekilde geleceğe hafif bir kalp ve açık bir zihinle bakabilir. Her günün daha iyi olmak ve yoğun bir şekilde yaşamak için yeni bir fırsat olduğundan emin olabiliriz. Huzurlu yaşlanmanın anahtarının, günlük rutini, öğrenme tutkusu ve minnettarlığın dolu ve tatmin edici bir yaşam yaratmanın ana araçları haline geldiği bir kişisel gelişim yolculuğuna dönüştürme becerisinde yattığını unutmayın. Her deneyim, her ders, anlatılmaya değer bir hikayenin temel bir bölümü haline gelir. Kalbinizi yeni deneyimlere açın ve her günün sizi gerçek benliğinize yaklaştıran bir öğreti olmasına tereddüt etmeden izin verin. 60 yaşından sonra geçmişten pişmanlık duymamak için 5. ve son temel unsur, finansal hazırlık ve varoluşa anlam katan gelecek projelerinin planlanmasıyla ilgilidir. Finansal kaynakların doğru yönetimi, kişinin finansal belirsizliklerin stresi olmadan huzur içinde yaşamasını ve hayatı zenginleştiren deneyimlere yatırım yapmasını sağlar. Kişinin geleceğini düzenlemesi, net hedefler belirlemesi, tasarruf ve yatırımları planlaması ve her şeyden önce büyük hayaller kurma cesaretine sahip olması anlamına gelir. Doğru destek ve iyi tanımlanmış bir stratejiyle kişisel arzu ve projeleri gerçekleştirmenin temelini oluşturan finansal güvence yaratmak mümkündür. Geleceği planlamak spontanlıktan vazgeçmek anlamına gelmez. Tam tersine izlenecek her yolu bilinçli olarak seçme özgürlüğü sunmak anlamına gelir. Kaynakları akıllıca yönetmeyi öğrenmek, piyasanın sunduğu fırsatlardan yararlanmak ve her şeyden önce finansal dinamikler konusunda kendini sürekli eğitmek anlamına gelir. Eğitime ve güncellemeye yatırım yapmak, rekabetçi kalmak ve sürekli değişen dünyanın zorluklarıyla yüzleşmek için temel bir adım haline gelir. Finansal güvenlik sadece kriz zamanlarında bir can simidi değil, aynı zamanda kişinin bağımsızlığını ve özerkliğini ifade etmesini sağlayan bir araçtır. Bu bağlamda dikkatli bir finansal planlamanın sadece para biriktirmenin ötesine geçen projelerin hayata geçirilmesini nasıl kolaylaştırabileceğini vurgulamak önemlidir. Seyahat, hobiler, sosyal faaliyetler ve hatta yeni bir iş kurmak gibi projeler kişinin kendisine ve mutluluğuna yaptığı yatırımları temsil eder. Sağlam bir temele sahip olduğunuzu bilmek, her adımınızın kişisel gelişim ve genel refahı hedefleyen bir strateji tarafından desteklendiğini bilerek geleceğe daha büyük bir kararlılıkla ve korkusuzca bakmanızı sağlar. Kilit nokta, deneyimler ve memnuniyetle dolu bir yaşam inşa etmek için ihtiyat ve cesaret, tasarruf ve harcama arasında bir denge bulmakta yatar. Finansal hazırlığın önemli bir yönü de kişinin bilgi birikimini paylaşması ve uzmanlardan destek almasıdır. Mali danışmanlarla konuşmak, seminerlere katılmak ve uzmanlık kitapları okumak her bireyin kültürel ve pratik birikimini zenginleştiren eylemlerdir. Ekonomik sistemin karmaşıklığı karşısında yalnız kalmamak, piyasanın sunduğu çeşitli fırsat ve tuzaklardan nasıl yararlanılacağını öğrenmek çok önemlidir. İyi bir finansal planlama, sürekli bilgi arayışının ve iyi alışkanlıkların benimsenmesinin bir sonucudur. Bu da zamanla daha fazla güvenlik ve huzur anlamına gelir. Son olarak, finansal güvenliğe giden yolun sağlık, ilişkiler ve içsel gelişim gibi yaşamın diğer boyutlarıyla uyumlu bir şekilde bütünleşmesi gerektiğini vurgulamak önemlidir. Hayatın her boyutunun dikkatle ele alındığı bütüncül bir bakış açısı, refahın yalnızca maddi değil, aynı zamanda duygusal ve manevi olduğu bir gelecek inşa etmeyi mümkün kılar. Kişinin mali durumuna yatırım yapması, nihayetinde özgürlüğüne ve her hayalin gerçeğe dönüşebileceği tam ve tatmin edici bir hayat yaşama hakkına yatırım yapması anlamına gelir. Her küçük finansal tercihin gelecekteki refahımız üzerinde büyük bir etkisi olabileceğinden azim ve kararlılıkla hareket etmek çok önemlidir. Bugünden bütçenizi gözden geçirmek, hedefli yatırımlar planlamak ve emeklilik için planlama yapmak gibi somut adımlar atmak, gelecekteki zorluklarla yüzleşmek için sağlam bir temel oluşturur. Bilginin güç olduğunu unutmayın. Bilgilenin, yüzleşin ve servetinizi korumak ve büyütmek için en iyi stratejiler konusunda kendinizi sürekli güncelleyin. Ancak bu şekilde sizi zenginleştiren tutkularınıza ve ilişkilerinize zaman ve enerji ayırmanıza, her günü huzur ve güvenle yaşamanıza olanak tanıyacak bir gönül rahatlığının keyfini çıkarabilirsiniz. Finansal kaderinizi kendi ellerinize alın. Çünkü şimdi refah dolu bir gelecek inşa etmek için her karar önemlidir.
Birlikte 60 yaşından sonra dolu dolu ve tatmin edici bir yaşam inşa etmeye dair temel içgörüler ve düşüncelerle dolu bir yolculuğa çıktık. Sağlık, ilişkiler, tutku, maneviyat ve finansal hazırlık hakkında konuştuk. Pişmanlık duymadan ve farkındalıkla yaşamanın 5 temel ayağı. Bu videodaki her blok, günlük zorlukları kişisel gelişim ve yeniden doğuş fırsatlarına dönüştürmek için pratik araçlar ve ilham verdi. Şimdi bu öğretileri uygulamaya koymanın, kararlılıkla hareket etmenin ve değişimi açık yüreklilikle kucaklamanın tam zamanı. Huzurlu yaşlanmaya giden yolun, birbirine eklendiğinde sağlam ve aydınlık bir yol oluşturan küçük günlük adımlarla izlendiğini unutmayın. Her karar, her alışkanlık ve her deneyim hayatımızın mozaiğinin bir parçasıdır. Zamanın iz bırakmadan geçip gitmesini beklemeyin. Kendinize, ilişkilerinize ve geleceğinize yatırım yapın ve her günü mutlu ve tatmin olmak için bir fırsata dönüştürün. Sizi kanalımıza abone olmaya, bu videoyu sevdiklerinizle paylaşmaya ve deneyimlerinizi ve önerilerinizi içeren bir yorum bırakmaya davet ediyoruz. Birlikte oluşturduğumuz topluluk, her sesin önemli olduğu tükenmez bir ilham ve destek kaynağıdır. Bu olumlu hareketin bir parçası olma şansını kaçırmayın ve tatmin edici bir hayata doğru yolculuğunuza bugün başlayın. Unutmayın, gelecek sizin ellerinizde ve harekete geçme zamanı şimdi. Her an değerlidir ve hayallerinizi gerçekleştirmeye yönelik yeni bir maceranın başlangıcı olabilir. Şüphe veya korkunun sizi engellemesine izin vermeyin. Harekete geçin, deneyin ve potansiyelinizi somut gerçekliğe dönüştürün. Güven ve kararlılıkla kendi kaderinizin mimarı olun. Bugün ilk adımı atın ve hayatınızın en parlak bölümünü yazmaya başlayın.